Sence erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de. Kesin kızları konuşuyorlardır.
Kanka bir file. Bir adet dolaba. Sığabileceği bir dolaba. Üç hamlede nasıl sokarsınız?
Dolabın kapısını açarsın.
Çok iyi ilerliyorsun. Bak ilk hamleyi doldurdum. Bu basit.
İttirirsin.
Tamam fili soktun.
Fili soktuk. Kapıyı kapatırsın.
Bitti çok güzel. Peki bir zürafayı aynı dolaba dört hamlede nasıl sokarsın?
Kapıyı tekrar açarsın.
Tamam ilk hamlemiz iyi doğru.
Zürafanın kafasına yersin.
Yok başaramadım.
Yanlış şeyler yapıyorsun sen.
Başaramadım.
Zürafayı keserim öyle koyarım su.
Yok.
Ebelik amı.
Olmadı. Yok olmadı.
Fili çıkarırsın. Kapıyı açtım. Fili çıkardım.
Aynen.
Zürafayı soktum.
Aynen.
Fili soktum.
Lan
Çıkmasın bana.
Çok iyi gidiyor. Şey hani basit düşün yani kanka düz mantık. Yerde iki siyah zeytine ne denir?
Yerdeki siyah zeytin.
Hayır.
Bir yerdeki siyah zeytin.
Hayır.
Nasıl hayır lan?
Basit mantık dedi amına koyayım.
Yok.
Ne ne ne?
Koyun boku değil.
Zeytin amına koyayım.
Ağaçtaki yeşil zeytinin gölgesi.
Ee, ya.
Ee,
Bak basit mantık.
Ya bu basit mantık değil ki.
basitti değil mi?
Uçakta 500 tane tuğla var.
Tamam.
Bir tuğla düştü. Kaç tuğla kaldı?
499.
499.
Ha, bu basit soruydu. Bu basit soruydu. Peki. Bir tane karınca.
Tamam.
Zencinin koluna düşmüş ne demiş?
Ne kadar karanlık mı demiş? Ne
Bu- bu da şey kanka.
İyi tahmindi ama.
Bunu pek bulamazsın. Ne demiş biliyor musun? Eyvah karakola düştü.
Mal mı ne bu adam ya?
Evet malım Tuğba.
Değil.